Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine bir balık avındayız. Ufak da olsa bir balık geliyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bekliyoruz. Sağ sol yapıyor mu? Evet. Geldi. Evet, ayna yaptı.
Oo.
Evet. Ufak dedi.
Abi bazen için kiloluk var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir sazan geldi. Bakalım orijinal mi değil mi? Bıyıklarından anlıyoruz. Balık güzel bir orijinal sazan arkadaşlar. Evet. Bu onu gösteriyor. Birazcık siyahlaşmış ama olsun. Bakın kırmızı kanatları var. E, yemimiz arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel bir yaylı. Abi gidiyor.
Gitsin ya zaten.
Gitsin dedi.
Götürürsen götür.
Yok abi sağ olasın. Teşekkürler.
Bırakacağım çünkü.
Harbi mi?
Var mı?
Tamam o zaman kalsın, ben onu.
Bizim çocuğa götürsek olur mu onu?
He?
O çok seviyor da.
Alsın abi he.
Tamam al, al kardeşim sen onu. Poşete kat.
Bak hele pardon ya, sen götüreceksen.
Yok yok tamam, çocuk çocuk alsın tamam.
Abi yok yok aa. Yok abi.
Beş altıdır geliyor, tutamıyor biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam tamam çocuk alsın.
Abi poşetin içine koy.
Bi- bizlik hiçbir sorun yok abi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tutan abimiz bırakacağım dedi. Sen al dedi. Fark etmez, biz zaten bir tane levrek almıştık. Ve kardeşimiz onu güzelce bak. Şuradaki kovayı getir. Bana bir bak. Kovayı getir gel. Getir gel hadi. Getir getir getir. Evet, kaçmaya çalışıyor. Getir. Koy yere. Çamur oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu güzelce bir şimdilik balığı şöyle koyalım. Bir kendini bir yıkasın balık. Güzel bir an. Evet, hepimize rast gelsin diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oltası sudan suda olan herkese rast gelsin diyoruz. Adın neydi?
Feyyaz.
Feyyaz balık balık geldi. Mutlu musun şimdi?
Evet.
Evet, Feyyaz mutlu.
Ne zamandır tutamıyorduk dayımla.
Ne yapamıyordun?
Dayımla ne zamandır tutamıyorduk.
Evet, dayısıyla ne zamandır tutamıyormuş. Evet, Feyyaz da mutlu oldu. Herkes mutlu oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir balık hikayesi de böyle son buluyor. Hepimize rast gelsin. Hepinize rast gelsin. Oltası, oltası suda olan herkese rast gelsin. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın arkadaşlar.